Helikoptere led ışıklar bağlıyor ve akşamleyin bir havalandıktan sonra polis ve imdatın telefon durmuyor. UFO patlama var diyor.
Abi şimdi Memoli'nin UFO şovunda helikopter inanılmaz hızlı hareketler ve ani hareketler yapıyor. Adeta bir UFO'nun yaptığı türden, o yüzden bu ismi verdik. Onu da bugün göreceğiz.
Evet, 10 dakika sonra Memoli havalanmış olacak. Son 10 dakika.
Memoli Show 10 dakika sonra başlıyor ve yani Türkiye'nin en radikal ve Türkiye'yi yurt dışında temsil eden Memoli'yi helikopteriyle ve hafifletilmiş helikopteriyle 10 dakika sonra göreceğiz.
Ali, bu arada Bülent de yanımıza geldi.
Abi Bülent Goldfinger Altınörs yanımızda arkadaşlar. Ne mutlu seni görmek yanımızda. Terlemişsin.
Teşekkür ederim. Şimdi öğrenci bir şovdan geliyoruz, onun için ben...
Okey, süper. Şovlar devam ediyor Ecevit Körfezi'nde. Arkadaşlar şu anda yanımızda bulunan Bülent Altınörs, Mr. Goldfinger lakaplı arkadaşımız size uzaktan kumandalı olabilecek mi Bülent?
Valla pek olacak gibi gözükmüyor. Sahil pek müsait değil bu iş için. Rüzgarın yönü de çok ters. Tehlike yaratacağını düşündüğümüz için o gösteriyi şu anda yapmayı düşünmüyorum.
Rüzgar yavaşlarsa?
Belki olabilir. İlerleyen saatlerde bakacağız.
Okey, <laughs> tamam, zor olabilir.
Hani şu anda yalnız şunu da söyleyelim, Bülent bütün hava sahasına hakim bir şekilde bu elindeki telsizle bütün uçaklarla sen irtibata geçiyorsun galiba Bülent, değil mi? Onların giriş çıkışlarını organize edeceksin.
Evet, gösterisine başlayacak olan ekip önce bizimle irtibata geçiyor. Bizden onayı aldıktan sonra gösterisine başlıyor.
Şimdi Bülent, bugün kaç uçak göreceğiz toplamda show için?
Valla sayısını tam olarak bilemiyorum ama inanılmaz muhteşem bir gösteri olacak.
Yani 20 uçağa yakın diyebilir miyiz?
Aşağı yukarı o kadar.
Yani 20 uçak üstümüzden geçecek ve aralarından bir tanesi özellikle Ali İsmet Öztürk inanılmaz bir şov yapacak. Bu şovun yani kolay kolay bu kadar yakından seyretmeniz mümkün değil. Daha çok televizyondan görüyoruz ya da önemli.